Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dünyanın en eski 6 mı 7 miydi tam saymadım, eski 2 dakika önce falan baktım resmine. 3 ülkesinin, 6 ülkesini galiba tanıtacağım size. Biri Meksika, diğeri Rusya, 2, 3 İzlanda, 4 Almanya, 5 Amerika, 5 6 büyük ihtimalle hiç kimsenin duymadığı Malezya. Arkadaşlar, bu iki ülke, şu iki ülkeyi gündemimizde çok duyuyoruz. Rusya ile Amerika gündemimizde çok duyduğumuz için, bir de Ukrayna-Rusya savaşı bizi başımızdan alıyor. Arkadaşlar, yorum kısmına yazıyorsunuz ki Ukrayna-Rus savaşını biter mi? Barışla mı biter? Yoksa başkası birisi mi kazanır? Onu yazıyorsunuz mutlaka. Ve kanala abone olup like atıp oradaki abone olduktan sonra o çan işaretine basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Herkese görüşürüz. Bay bay.